Merhaba arkadaşlar, bugün size çok pahalı bir alışveriş yaptım. Onu paylaşacağım. Götüme kulaklık soktum. Yani fiyat olarak. G432. Yani şöyle koymayalım. Hiçbir şeye yaramayan bir kulaklık. Eskiden G300'ler vardı. G302 mi bir sikimse bir şey vardı. Ayağım çok kokuyor benim amına koyayım ya. Her neyse. Şeyler vardı G300 bilmem kaçlar. Onların yeni modelleri bunlar. Hiçbir ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Tamamen aynı. Buraya çıkan şey ne? Amına kodumun bozuk şeyi. Tamam. Bozuk o. Ondan attım öyle. Ben kilo mu aldım lan amına koyayım? Bilmiyorum. Neyse şunu açıyorum. Törpü evet. Yapacak bir şey yok. Açılsana amına kodum şey açılsana. Heh. Oradan da şey var. Kulaklığı unutmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Eskiden vardı zaten. 7.1 şeyi var. Mış. Ses kartı var. Şimdi eskiden direkt şey vardı kendisi. Yani direkt ses kartı geliyordu. Şimdi böyle kutusu var. Bunu buradan Oho. Bunu buradan çekiyoruz. Ve kulaklık karşımıza çıkıyor. Bu kutular eskiden şeffaftı. Amına koyayım şimdi şey yapmak karar almışlar. Kulaklık böyle karşımızda. Poşetten görünmüyor kameradan dolayı. Hadi bakalım sen. Nasıl yaptım lan bunu? Ananı sikeyim, gazete kağıdı gibi bunu koymuşlar yine ya. Sırpski var içinde. Romana var. Rumence var. Türkçe yok. Şimdi böyle eğer 7.1'e takmak istemezseniz bu çıkıyor. Bu çıkıyor. 7.1 ses kartı. Ananı sikeyim, inşallah bir şey olmamıştır. Bu çıkıyor. <laughs> Eğer bir şey olmuşsa geri götüreceğim. Yapacak bir şey yok. Buraya kulaklığı takıyorsunuz. Burayı da bilgisayara takıyorsunuz. Biraz zorlasan kırılacakmış gibi duruyor. Bu işte normal. Bu 7.1. Ne farkı var bilmiyorum. Kutu bu kadar. Ama bakın dünyanın parasını veriyor. Bari şey koy, bir şey koy, değil mi? Eyvallah, iş falan sticker da yok. Eskiden vardı böyle şeyler. Aman sikerim, seninle mi uğraşacağım? Seninle mi oynayacağım? Amına kodum şey. Ha, tamam. Leş gibi kokuyor lan ananı sikeyim. Allah belanı versin seni. Bu ne oğlum? Çık artık. Aa, ha.
Doğru, böyle bir olay var mı? Dur amına koyayım kameranın önünde. Bu da mikrofonun kılıfı. Bunu böyle bacını sikeyim ya. Tamam. Diye çıkıyor. Kulaklık. Kulaklık böyle. Bu sizin bildiğiniz kulaklıklardan değil, bu böyle kullanılır. Mikrofonu da şöyle yaparız. Böyle kullanılır. Pek değerli kankitolar. Kulaklık. Tamam. Bir de şöyle füze aldım. Onu ucuz. Ondan aldım onu. Oğlum ben harbi kilo aldım ya. Neyse, pazartesi spor. Ya da ya. Yarın ne pazar? Yarın kesin açıklarım. Amına kayacağım. Şey, bant var. Açık sik. Bir de buna bakalım. Bu ananı götünden sikeyim. Bu ne oğlum? Masadan büyük amına koyayım. Seccade almışım kendime yanlışlıkla. SteelSeries. Bacını sikeyim. Kamera şey, klavye aldım. SteelSeries. Bunu da böyle kullanırız. Bu benim şu an kullanmakta olduğum mousepad. Bunun değişmesinin hiçbir amacı yok. Hiçbir amacı yok derken bu da çok iyi. Ama bunda yırtılma ve bir takım şeyler oldu. Aşağı, yani arka tarafı yırtık. Kamerada belli olmuyor ama masada durmuyor falan filan. Bunu fırlattık. Şimdi ben bunu bir masaya koyayım da öyle bakalım. Birader bu ne amına koyayım ya. Kocamanmış. Bunu yap. Şimdi ufak bir oyun testi. Evet. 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 Yeter be. Yav. Aynen. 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 Belanı sikeyim. Ucu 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 ucu. Ya ananı ya. Amına ya. Evet. Siktirin gidin. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Kulaklığım sayesinde duydum birini diye yani. Lan üçüncü olmuşum amına.
Gördüğünüz gibi kulaklığın oynayışa etkisi yok.
Gör bak neler oldu yüreğim.
Şimdi ben bunu yapmanın iki tane düzgün yöntem olduğunu düşünüyorum. Bir, şu anda şey yok. Bu ses kartı olmadan. Ses kartı nerede lan burada? Ha. Ses kartı olmadan bir takıp denemeyi. Gerçi o zaman mikrofonu kullanabilir miyim? Bu bir muamma. Onu bilmiyorum. Bir de öyle deneyeceğim. Şimdi kanka var. Şöyle bir sıkıntı olmuş. Ben geri zekalının teki olduğum için bu çift başlı olan şeyi çıkarmayı unutup şeye takıyordum sürekli. Kulaklık başını takıyorum ve çalışmıyor mikrofon. Diyorum ki ulan acaba kulakta bir sıkıntı var. Sonradan aklıma geldi çift başlı olmadığı, tek başlı olduğu. Benim dinlediğime göre şu an mikrofon sesi çok açık. Benim dinlediğime göre böyle mikrofon sesi çok daha kaliteli. Hadi bakalım siz.